on üç yaşında görücü geldi Kader'e ve kaderi o gün değişti aslında. Çünkü ailesi iddiaya göre başta hayır dedi ama kırk altın yirmi altına düştü derken Kader'i gelin ettiler efendim. Ve Kader Ağrı'dan kalktı İstanbul'a gelin oldu geldi. O gün de işte hayatındaki tüm değerler değişti, her şey değişti. İddialarına göre Kader'in. Hakan Bey bugün burada, Recep burada. Ee, biliyorsunuz Recep'in eşi önce bize gelmişti, Nadiye. Dedi ki kocam evi terk etti, ben barışmak istiyorum. Bazı şeyleri yanlış anladı. Evet ben de yalanlar söyledim ama korkumdan söyledim dedi. Dün Nadiye kaçmıştı. Bakalım bugün stüdyoya gelecek mi? Recep sağ olsun yine burada. Bugün burada Recep'le Nadiye'nin evliliğinin gidişatında ne gibi bir değişiklik olacak? Recep acaba karısını affedecek mi? O zaman e, biz Kader'le başlayalım efendim. Gerçeğin Peşinde başlıyor. Of Allah'ım içim daraldı yemin ediyorum. E, çocuğunu kaç yaşında dünyaya getirdin?
on dört.
Bir sene sonra çocuk sahibi oldun.
iki bin on sekizde zaten doğdu.
on üçünde başlık parası uğruna evlendirildi, on dördünde anneliği tattı. on sekiz yaşındaki Kader, üç yaşındaki oğlu Ömer'i dini nikahlı eşi Adem'in kaçırdığını iddia ediyor.
Ya.
Aslında Kader'in durumuna evlenme demeyelim.
Yıllarca şiddet gördü.
Eziyet, e, bir de darp raporları var, fiziksel şiddet, e, çocuğu saklama, kaçırma.
Eziyet suçu. Tabii.
Oğluna zarar verir mi?
Üç buçuk ay önce çocuğu alıp gittiler ve hiçbir haber yok.
Zaten çocuğumun hayatında da endişe ediyorum.
Kesinlikle.
İnşallah sizin sayenizde bulurum. Çok özledim hem de. Onu zaten bırakmam asla.
Kader, minik Ömer'e kavuşabilecek mi? Birazdan.
Kader tekrar hoş geldin kızım. Kader on sekiz yaşında daha ve e, on üç yaşında Kader'i gelin etmişler. Tabii ki resmi nikah yapılamamış ama on sekiz yaşına geldiğinde de yapılmamış. Ve Kader aslında kader kurbanı mı, ailesinin kurbanı mı? E, çocuğunu kaçırdığını söylüyor eşinin, yani çocuğunun babasının, Adem'in ve haber alamadığını söylüyor. E, bütün bunları dün biraz dinlemiştik ama Kader, hiç senin ailene on üç yaşında peki dediklerinde sana yüzükler takılıp, kınalar yakılıp, gelinlik giydirildiğinde hayır deme şansın olmadı mı kızım? Ya da etrafta amcan, halan, teyzen, konu komşu, muhtar, ne yapıyorsunuz on üç yaşında kıza gelinlik mi giydirilir?
Yok, hiç kimse engel olmadı. <clears throat>
Hiç kimse engel olmadı.
Hayır.
Sen ne olduğunun farkında mıydın?
E şöyle işte çocuk sürekli diyordu ben seni mutlu falan edeceğim. Eşim olacak kişi. Bırakmıyordu ben ondan ayrılayım.
Nişanlı kaldınız mı bir süre?
Evet.
Ne kadar?
Bir sene.
Bir sene.
Hı hı.
Peki o dönemde seni ilk hani istemeye geliyorlar. Ailen hayır diyor. Sonra işte arabalarla doluşup gelmişler, yüzükler vesaireler, yirmi tane altın.
Hı hı.
Ee, o dönemde seni, e, o zaman da herhalde e, on yaş var aranızda. Sen on üç, sen o yirmi üç yaşında.
Hı hı.
Sizi böyle bir yerde oturtup bir anlaşın bakalım gibi böyle bir görüşme sağladılar mı?
Evet.
Sen, hı.
Sağladılar. Ben e, istemedim dedim. Çocuk e, annesine demiş ben istiyorum evlenmeyi ondan.
Sana yaşını sordu mu?
Annesi e, yok. Annesi beni ikna etmeye çalışıyor diye. Annesi zaten. Annesi yüzünden bu hale geldim.
Kader, bu Adem seni, e, senin yaşını sordu mu?
Yok.
Odaya girdiniz ya da herhangi bahçede bir yerde oturdunuz, konuşuyorsunuz, hani tanışacaksınız diye. Kaç yaşındasın sen demedi sana.
Yok.
Ailene sormadılar mı kaç yaşında diye?
Yok, hiç kimseye sormadılar.
Ama on üç yaşında olduğun biliniyordu yani.
Hı hı.
Biliniyordu, öyle mi?
Herkese göre ben yaşım büyük olduğunu biliyordu.
Öyle mi görünüyordun, büyük mü görünüyordun yani?
Evet. Evet. Olgun.
Peki, şimdi bu çocuğu diyorsun, hani bir kaçırma olayı var ya, e, iddiana göre senin işte evde kavga yaşanıyor, sen şiddet görüyorsun, polis çağrılıyor.
Evet. Evet. Evet.
Pa- e, polis geldiğinde kayınvaliden iddiana göre onu yanlış adres diye başka yere yönlendiriyor. Tekrar polis gelene kadar eşin, yani çocuğunun
O esnada görümcem kaçırıyor.
görümcen, Adem de birlikte mi gidiyorlar Adem de?
Evet, Nurhan. Evet.
Ve çocuğu toplayıp götürüyorlar.
Evet.
Hep beraber üçü birden çıkıyor.
Yok, Adem'le biz karakola gidiyoruz. Oradan hastane falan.
Hmm.
O da görümcem çocuğumu öbür görümceme götürüyor, evli olan.
Şimdi görümce üç tane zaten evde bekar görümce var.
Evet, bir de evli.
Kayınvalide, kayınpeder, e, çocuğun, çocuğu ki Kader kendisi ve çocuğunun babası. Çocuğunun babası diyorum çünkü resmi nikahları yoktu. Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre resmi nikahınızın olmaması sizin evli olmadığınız resmi Tabii. hukuk karşısında, yasalar karşısında. Dini nikah resmi nikahtan sonra yapılması gereken bir prosedür. Onu bile önceden yapmışlar. Ondan sonra nikah yok. Siz aynı evde yedi kişi yaşıyorsunuz.
Evet.
İki oda bir salon evde.
Evet.
O bekar görümceler dışında bir tane de evli görümce var.
Evet.
Senin iddian şu mu? Bu evdeki üç görümceden biri. Siz Adem'le karakolluk oldunuz, gittiniz.
Evet.
O görümce çocuğu topladı, giydirdi, aldı. Evli olan görümcene götürdü.
Evet, o esnada.
Siz İstanbul'da yaşıyorsunuz. O görümce nerede yaşıyor?
O da bizim oturduğumuz semtte.
Sen o görümcenle aran nasıldı, evli olanla?
Çok iyi değil yani. Hep e, o da zaten kaç defa şiddet gördüm ondan.
Ondan da şiddet gördün.
Hı hı.
Ama senin ailen de bir kere gelip İstanbul'daki evini görmedi. Görümcelerini, san, e, kocanla aran nasıl? Hiç ailen seni Ağrı'dan gönderdi on üç yaşındayken. Ondan sonra bir daha arkanı aramadı. Yani telefonla filan belki konuşup.
Yok. Kaynanam hep anneme iyi, iyidir, durumu iyidir, hep iyidir. Böyle hep bir şeyler bahane ederek hayatım öyle geçti yani.
Şimdi dün anlatımında sanki Adem'le karakolda değildiniz de sen evdeydin. E, polisler başka yere yönlendirilince tekrar gelene kadar Adem, görümcen ve çocuk birlikte evden çıktılar gibi anlatmıştın.
Hı hı. Yok, Adem biz şey gittik, karakola gittik. Görümcem götürdü çocuğu kaynanamla birlikte.
Sen peki karakoldan Adem'le beraber o eve mi döndün?
Yok. Biz oradan zaten birbirimizden ayrıldık yani polis de bırakmadı yanıma yaklaşsın.
Nereye gitti?
Oradan hastaneye gittik. O da hastaneye gitti. Ben oradan hastaneden doğru sığınma evine gittim. Adem de daha artık ne oldu bilmiyorum işte.
Adem niye hastaneye gitti?
İşte ben de ona şiddet uygulamış mıyım? Darp raporu var.
Yani siz karşılıklı mı birbirinize e, şiddet uyguladınız?
Şey, onda da darp falan var mı diye götürdüler. En çok darp bende vardı.
Peki, hı,
Rutin, rutin işlemdir.
Rutin işte.
rutin.
Yani rutin olarak götürülür.
Peki bize dedin ki benim e, darp raporlarım var, e, evraklarım var. O evrakları getirmedin.
Yok, savcılıkta şu an, polis savcılığı.
Savcılıkta. E, kaç kez şikayetçi oldun Adem'den?
Adem'den iki üç defa şikayetçi oldum. Zaten Ağrı'da da şikayetçi oldum. Çocuk e, bendeymiş diye.
Sen evden kaç kez gittin o evden?
Üç kez oluyor bu sefer, üç kez, evet.
Üç kez. Nereye gittin? İlkinde nereye gittin mesela?
Ailemin yanına gittim.
İkincisinde nereye gittin?
Yine aile.
Ee, birincide çocuğunu da mı alıp gittin?
Evet, iki e, defa gittim, çocuğumu götürdüm.
İkisinde de çocuğunu götürdün. Dönüşte nasıl döndün? Adem mi gelip seni ikna etti?
E, şey babası geldi, işte bizim oradaki büyükleri getirdi, barışma niyetinde evlenme cüzdanı yapacakmış falan filan, ailemi yine ikna etti, getirdi. İkincisinde Adem geldi.
Kaçar ay kaldın o gidişlerinde?
Birinde altı ay, birinde bir sene.
Altı ay.
Evet.
Peki altı ay Adem'e çocuğu gösterdin mi?
Hiç aramadı ki.
Aramadı. Daha önceki gidişinde de aramadı.
Yok, hiç aramadı. Bizim varlığımızı yokluğumuzu bilmiyor.
Farkında değil mi? Önemli değil misiniz onun için?
Yok.
Şimdi on üç yaşında kızı istediler ya. Aileden de bir tane akıllı çıkıp <clears throat> biz on üç yaşında kızı niye istiyoruz e, demedi. Kendi ailesi de on üç yaşında aslında kaderi kurban etti. on üç yaşındayken gelinlik giydirdiler, rujlar sürdüler, takılar taktılar, kınalar yaktılar. Bir gelsin fotoğrafları ekrana. Ee, sen bence orada zaten ne olduğunu bittiğinin farkında değil. Oyun gibi mi geliyor?
Evcilik oynuyor gibi
Tabii tabii.
Evcilik.
düşünmüştür.
Yani gelinlik falan bunlar hani Sevgili seyirciler, on üç yaşında biraz da olduğundan büyük görünen bir kızmış. Yüzündeki ifade sanki gülümseyen, siz onu hani çok mutlu görünüyor falan diyebilirsiniz ama on üç yaşında kız, hani bizim çocuklar Barbie bebeklerle oynuyor, işte e, gelinlikler giydiriyorlar filan. Sen oyun filan zannettin bunu galiba.
Evet.
Bak gayet gülümsüyorsun. Sizin oralarda böyle on üç on dört yaşında daha önce gelin edilmiş kimse var mıydı?
Kızlar hepsi öyle. O köydeki bütün kızlar öyle.
Öyleydi. Evet, burada da işte e, kına mı bu ne?
Şey nişan.
Nişan. Aslında ruj falan sürmüşler ama yaşı gayet belli bence yani on üç değilse de on dört görünüyor her neyse. İşte bu da kına galiba.
Evet.
Ee, böyle şeyler yapılmış. Ee, şey güzel yani o baktığı zaman filmlerde gördüğü şeyi gördüğü için başına ne geleceklerden habersiz bir çocuk.
Ben orada çocuğun yanında durmak istemiyordum. Zorla beni yanına çekiyordu.